Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçıyla beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle olacak. Kick'te canlı yayındayız. Bir saniye. Kolum düşmüş birazcık. Ha. Coastline haritası, bir atak patlatacağız. Sevdiğim bir harita. Bayağıdır da Coastline gelmiyordu. Videoya alayım dedim. Güzel, eğlenceli olabilir. Solo oynayanlar için tatlı bir VIP push taktiğim var. Onu falan yapabilirim. O şekilde de ilerleriz. Televizyona çıkıyorsunuz chat. Eğer ben daha fazla reembey izlemek istiyorum diyorsanız da abi yayınlara da gelebilirsiniz. Açıklama kısmındaki link ağacından ulaşabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bir bakalım canım chatim. Elemanlar nereye? Muhtemelen yukarıya almışlardır. Burada genelde ilk site hook'a alınıyor. <clears throat> Atlayamadım. Hop atladım. Hop atladım. Ah. Çok güzel. Bu drone'u buradan çıkardım mis gibi.
10 seconds before insertion.
Galiba Valkyrie var. Bravo mu alsak ki ya?
5 seconds.
Umarım Melis'i yoktur ya. Melis'i varsa GG.
You must locate and defuse a bomb.
Ama umarım yoktur. Herkes buradan doğmuş. Bu bizim için birazcık dezavantaj. Çünkü onlar dikkati üstüne çekerken benim buradan pushlamam çok daha rahat oluyordu. Belki çatıdan sonra vazgeçerler, bilmiyorum. Bizim takım gelmeden ben bir şeyler de yapabilirim. Kapkan mapkan var mı diye bir check ettik. Fenrir varmış, aldım. Fenrir'i işaretledim. Bir tane bire geliyor. Burada da Fenrir var, aldım. Allah, Melis'i varmış. Çok kötü oldu. İşte bu bize 8'e böler.
Located a bomb.
Burada da var. Smoke da orada. Burada bir de bulletproof varmış.
Starting shock drone.
Buradan girmemiz zor. Hatta imkansız. Melis in VIP right now. Yes, can you use my drone? Bizim VIP, bizim VIP. En azından bir kill aldık. Umut vaat edici.
Maybe I can protect you. You will be plants. Okay. I can protect you.
Someone downstairs, I can't.
There's someone below holding decoy.
Reloading!
Down to one friendly.
My bad. Is it the two inside? Tüh ya. Onu görmedim ya. Adam tezgahın üstündeymiş. Nasıl söyleyeceğiz ki? Smoke'u öldürdük dedim, yardımcı olayım. Soldan açılır Legion'ı da hallederim. Neredeyse her şeyi aldım. Bir sürü Fenrir Trap. Fenrir'i öldürdük. 2 kill aldık ama imkansız burası.
Op 4 eliminated all friendly.
On desk belki ya. Çok zordu. Eşin ölmesi birazcık gitti. Bir de mesela şu side'ı toparlamak lazım orada. O da birazcık takıma kalmış yani. Her şeyi de ben yapamam değil mi chat? Şimdi agalar burada Fuse oynayabiliriz. Alt katı tamamen yok etmek için. Glaz oynayabiliriz. Smoke vesaire ya da ters rappel için. Bravo oynayabiliriz. 3 tane oynayabileceğiniz solo operatör var. Artık seç beğen al hangisi olursa. Bir bakalım. Duruma göre değiştiririm o durum. Ram de gider de Ram bir tık tek başıma oynadığım için problem olabilir. Anladın mı? Galiba dörtler bu arada bizim takım. Ses duyduk falan filan gibi bir tepki verdiler o ara. Kapkan Legion var. Ters rappel taktiğimi hep yapıyorum ama yine yapasım da var. Bravo almış zaten eleman. Last ne bilmiyorum, o birazcık zorlayabilir.
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion.
Amaru Rush troll olur ya şu an bir tık.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse
Başka doğan yok mu burada? Başka birinin doğmamış olması bir tık zorlayabilir beni. Bir kişi daha da olsaydı. Umarım buradan bakıyordur da ölürüm. Bakmıyormuş, güzel.
Bravo, can you open the door for me? Yok, bu beni vurur abi. Yana neye öldü peki? Last Frost by the way.
A bomb.
Frost top floor. Keşke yere prone atmasaydım ya. Duydum da dedim rotasyondan mı nerede bak. Sabit durabilsem belki alırdım. My bad. Bu sefer de ben sattım. Be careful kapkan trap. O ne kanka? Birazcık aşağı çek. Aa, vur lan orayı. Buraya harbiden fuse giderdi ya. Kapkan trap bravo. Kapkan trap. On the door. Bravo'nun bir şey yapması lazım.
Down to one friendly.
Last up floor, one up floor.
One above, one above, one above.
The defuser is no longer in your possession.
Nice try.
Op 4 eliminated all friendly.
Yo, can we shut up a bit, please?
Adamın iki de bomba rem. İşte
By the way, guys, I hacked the Kapkans, so don't worry.
burada Amar'ı alabilirdik de adam aldı. Duvar açmaya yönelik bir şey yapabiliriz de gene de zor. Buraya sense plant atabilirim ama takım yardım eder mi? O var. Twitch alıp Twitch DMR alıp hem Ace'e yardım edip hem hatch'i falan açabiliriz. Ama orayı bırakırsa alırım da bırakmaz muhtemelen.
My bad ya. Glaz'la ölmeseydim yukarıya round'u almıştık bu arada. Net almıştık. Çıkamıyorum chat.
Drone has located a bomb.
Umarım ace'i salmaz eleman ya. Hadi. Bu oyundan nefret ediyorum. Ha? Ya. Teşekkürler oyun.
They have a calf.
10 seconds before insertion.
Frost.
5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Lamar öğretici şakası. Bu cam kırılmıyor değil mi? Ben de hiç burada doğmam. Niye burada doğdum ki? Ama yapma oyun ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Nereye çarptı acaba? Bandit used the trick by the way. On the wall. He's picking hallway, be careful.
Op 4 eliminated.
Bir küçük hata. Bandit'i vuramamak. Ama sorun değil. İki güzel kill'le round'u kapatma misali. Grrrr. Birazcık Bandit'i de vursaydık epik olurdu ya, my bad. İyi ki DMR almışız. Twitch'le vuramazdım bu arada. Anlık kalp ağrısı. Double peek atıyor elemanlar, görüyor musunuz mu? Aga bunlara neye gider? Tek başına burada ne oynarsan iyi olur chat. Mozzie, Lesion, Mute. Belki Mute alabiliriz ya. Karşısı 5 ya, drone yapabilirler. Çok fazla diye tahmin ediyorum. Double kill. Eyvallah chat, eyvallah. Teşekkür ederim. Win alma ihtimalimiz yüksek. Karşısı o kadar iyi değil. Defansla belki bir tık daha bizim takım güzel oynar.
Şöyle jammerlarımızı bırakalım. Biliyorum çok fazla mute oynuyorum ama hani tek başınıza oynadığınızda sizi de ne win getirtir hem de rotasyonları falan göstermek için. Doğru rotasyon. Sorun değil bu arada. Onları da göstermek için aldığım için genelde.
Down to 10 seconds.
Mute zevkli. Ben yeni eklentiyi takıyorum. Bir tık daha hızlı koşuyor böyle olunca.
5 seconds.
Güzel oluyor.
Bomb locations are secure. Op 4 has located the bomb.
Momentleri var. Yokmuş oğlum, aklımı sıyırdım dedim. Ne çabuk girdiler içeri. Aha, Ying var. Nice oğlum. They have Bravo. Hack the camp.
Yeah, I shot one drone.
I got the other, I got the other.
Şu an safe'iz. Ekstra bir şey yapmaya gerek yok.
Talk about.
Bu kabağı diyor.
Nice.
Rovama'yı koruyacak hareketler yapalım.
Gypsy for me.
1 Op 4 remaining.
Nice.
Op 4 eliminated.
Is there C4'un watch out guys.
Mission successful.
Hop! Ayak bileğinin oraya bir tane C4'u sıkıştırmışım chat.
Güzel güzel. Takım tatlı oynadı. Devamı da umarım iyi gelir. Bu adam bir başka ya. Eyvallah eyvallah. Burada smoke bir tık daha size tatlı olabilir ama ben smoke birazcık böyle hani sayda kapalı bir şekilde oynayıp takımdan yardım dilenerek oynuyorum. Oo. Mira varsa bu çocuk site'dan çıkar bu arada. Ama gene de oynasa oh güzel, tamam, değiştirdi, çok iyi. Eyvallah chat, eyvallah, teşekkür ediyorum. İşte Mute'un böyle bir güzel yanı var. At jammer'larını, at rotasyonunu, aç rotasyonunu, roam at. İstersen site'da bekle. Evet biraz hantal kalıyor ama o eklenti sayesinde güzel olabiliyor. Ya sadece şu SMG 11'i biraz tutmak lazım. Eğer o konuda iyiyseniz abi diğer konuları tereddüt etmeden oynayabilirsiniz yani. Canlarım benim. <clears throat> Aslında bu tel örgüyü... Ha, tamam, camını oraya mı koysak diyecektim. Adam koyuyor. Burada bir burayı açıyorsunuz, tamam mı? Kesinlikle bu duvarı komple reinforcelamıyorsunuz. Şöyle sağ altını açık tutuyorsunuz abi. Şiddetle öneriyorum. Bak gidiyorsunuz burayı komple kapatıyorsunuz, yapmayın onu. Bu duvarları full kapatabilirsiniz. Bazen Castle'la, Shield'la falan taktik var da. Genelde solo oynarken o kadar komplike bir şey yapmaya gerek yok. Şu reinforce'u atalım. Çok iyi. Şuraya da bir reinforce atmamız lazım ama şu an çok geç. Böyle bir küçük yardımımı ettim. Nice. Belki damage bile atmış olabiliriz. Bizim takım bilerek karşı demonize ediyor. One VIP. Oo, sağlam fight var.
Buradan beni vurabilir.
Op 4, last stop standing.
Çok riskli ama tam üstümde şu an. Gerek kalmadı bile, eleman aldım.
Friendly victorious.
Nice, good job.
Hostiles eliminated.
Bir tık boş bir roundtu bizim için. Ama sorun değil abi. Bak belki sırf oradan açtığın açıdan dolayı da oraya doğru pushlamamış olabilirler fark ettiyseniz. Hani bazen bazı roundlar böyle çok boşmuş gibi geçiyor ama good job diyelim. Allah pislik adam ya. İnsanlar yemek yerken izliyor bu videoları, yapma ya. Ben burada kayıt seviyorum. İsterseniz Goyo Shotgun da oynayabilirsiniz. Ama gelin kayıt oynayalım. Hem duvarı tutalım. Eyvallah Zaldat. Hem duvarı tutalım. Hem ince açı rahat kesebiliyorsunuz bununla. Çok hantal yalnız takım. Takım birazcık hantal.
Secure the bomb.
Bu bizi yorabilir. Burayı alttan açmak lazım. Araya bir tane rotasyon açmanız lazım. İki site arasına. VIP lounge'u tutmanız lazım abi. Tamam mı? Twitch drone'u engellemeniz lazım. Onun için mute ideal. VIP'nin bu iki duvarı, arka duvarı da reinforcelayıp kendinize buraya bir tık cover alacak bir senaryo oluşturmanız lazım. Tamam mı? Pencereden de ölmemek için bir tane reinforce'da tam bu ortaya atabilirsiniz.
Seconds.
Diğerleri nereye attı bilmiyorum.
5 seconds.
Koridordan oynamak adına da şurayı böyle açıp koridorda da kesebilirsiniz.
Located a bomb.
Okey, orayı da açmışlar. Burayı da açmışlar.
Your smoke, did you? I mean, you put them
Diğer side'da da güzel bir setup yapmışlar abi ama göstermeme çok gerek yok gibi şu an.
I can see it from here.
Evet, burada bir mute jammer olmaması birazcık yoracak beni. They open the wall.
Yep. Got in.
Dog, maybe can you heal me? Thank you so much.
Two on balcony.
Pushlamamız lazım chat.
I'll be walking in. Walked in, walked in. Two walked in, two walked in, two walked in.
One op 4.
Nice, güzel.
Friendly victorious.
Çok güzel maçtı abi.
Hostiles eliminated.
GG. Çok tatlı maçtı. Orada duvarı da trickleseydik abi mükemmel olurdu ama gene tatlıydı. Güzel eldi. Güzel roundlardı. I'm gonna take my yaşlı kayıtla <laughs> orayı tuttuk. O ince açılardan shotlar atsaydık çok daha epik olurdu. Elemanların camda oynamaması ve hatch'te yavaş oynamaları bizi win'e götürdü diyebiliriz. Her ne kadar geri başlasak da roundlara güzeldi. Evet sevgili YouTube. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Umuyorum solo coastline'ı elimden geldiği kadar aktarabilmişimdir. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.